Derya'da çabuk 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 çabuk. Evet efendim, çok kıymetli bir konuğum var. Konular harika. Lütfen kaçırmayınız. Fitoterapi uzmanı Doktor Ümit Aktaş burada. Hoş geldiniz Ümit Hocam.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Yani şu konular bir kere baştaki şu romatizma sorunu yaşayanlar. Romatizma yaşamıyorum ama böyle sanki romatizmaymış gibi bazı geceler ağrım oluyor.
Ağrıyor.
Böyle sızım sızım.
Evet.
Seyircilerimizde de oluyordur mutlaka.
Hı hı hı.
Havaların soğukluğuyla da ilgili mi?
Hı hı.
Bilmiyorum. Sonra grip problemi. Yani etrafımızda o kadar çok var ki çok feci salgın.
Çok doğru. Salgından dolayı. Evet.
Sonra romatizmalı eklemler için ağrı giderici bir şey yapacağız bugün.
Hı hı hı. Hı.
Evde ekşi maya yapacağız. Ekşi maya ne işe yarar öğreneceğiz.
Evet. Çok soruluyor. Çok soruluyor. Evet.
Hemen o zaman şu engin bilgilerinizi bize anlatın lütfen.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Hakikaten Ümit Hocam çok güzel şeyler anlatacak. Hemen başlıyorum. Romatizma sorunu yaşayanlar için neler önerirsiniz? Biz romatizmayız mı?
Acaba.
Romatizma mıyız? Değil miyiz? Nasıl anlayacağız?
Anladım. Şimdi romatizma aslında bir tane hastalığın adı değil.
Hı hı.
Romatizmal hastalıklar adı altında adlandırdığımız pek çok hastalık var bizim. Bunların hepsine birden romatizma diyoruz. Fakat romatizma öyle enteresan bir hastalık ki romatizma hastalığında hastanın çeşitli eklemleri tutulabildiği gibi aynı zamanda kasları da tutan romatizmalar olabilir ve başka başka belirtilerle de romatizma ortaya çıkabilir. Örneğin basit anlamda hani benim anneannemin de benim romatizmalarım azdı dediği eklemlerini tuttuğu, eklemlerde harabiyet yapan, şişlik yapan romatizma klasik anlamda romatoid artrit dediğimiz durumdur. Yani halk arasında da, doktorlarda da, tıp arasında, tıpta da bizim klasik romatizma dediğimiz durum budur. Ama öte yandan örneğin sedef hastalığı da bir romatizmal hastalıktır. Yani bunlar çok geniş bir yelpazedir. Ama kabaca şöyle diyebiliriz. Eklemleri ya da kasları tutan, eklemlerde deformasyon yaratan, harabiyet yaratan hastalıklara romatizmal hastalıklar diyoruz.
Güzel.
Fakat bu dediğim gibi böyle olmak zorunda değil. Kimi zaman sedef hastalığı gibi cildi de tutan romatizmal hastalıklar mümkündür.
Evet.
Şimdi bu romatizmal hastalık çok dertli bir durumdur. Çünkü romatizmal hastalık, hatta kış demeyelim de ona, kışa geçiş dönemi, yaza geçiş dönemi, yani bahar aylarında hava iklim değişikliği olan zamanlarda romatizma çok azar.
Kışın daha mı çok olur?
Benim hastalarımın hepsi maalesef bu sene çok muzdaripler. Çünkü malum bu sene bir türlü kışa geçemedik biz İstanbul'da. İstanbul'da daha bir hafta öncesine kadar 18 derece, 20 derece, yani Ocak ayında görmediğimiz sıcak havalar gördük.
Ama bir haftadır çok soğuk.
İşte bu bir haftadır soğuğuz, onun için bir haftadır romatizma hastaları aslında rahatladı.
Evet.
Yani geçiş dönemi romatizma hastalarını daha perişan ediyor.
Rahatladı mı?
Özellikle ankilozan spondilit dediğimiz bir romatizma türü var ki hani rahmetli Suna Pekuysal'ın belini büken hastalık oydu. Hasta böyle L şeklinde bükülür belden. İşte o ankilozan spondilit hastaları daha da çok muzdarip oldular bu dönemlerde.
Peki ne yapabiliriz? Şimdi gidiyorsunuz, romatizmal bir hastalığınız var, ankilozan spondilitiniz var veya işte romatoid artritiniz var. Gidiyorsunuz, doktorunuz size bir takım ilaçlar veriyor.
Evet.
Doktorunuzun verebileceği ilaçlar sınırlı. Örneğin size bir takım ağrı kesiciler, bizim non-steroid dediğimiz ağrı kesici ilaçlar veriyor. Arkasından onlardan fayda görmüyorsanız hadi bir de kortizon başlayalım diyor. Kortizonun dozunu yükseltiyor. Sonra bağışıklık sistemini baskılayan bir takım ilaçlara geçiyor ki bundan sonrası son derece tehlikeli, yan etkileri çok olan ilaçlar. Hastaya bakıyorsunuz, ömrü boyunca ağrı kesici ilaç kullanmış, kortizon kullanmış, bağışıklığı baskılayıcı ilaçlar kullanmış, bunların yan etkilerini yaşamış ama karşılığında romatizmal hastalığı geçmemiş. Romatizma devam ediyor. Üstelik bir de ilaçların yan etkileri binmiş üzerine. İşte böyle hastalarda biz bağışıklık sistemini dengeleyici tedaviler uyguluyoruz. Bu bağışıklık sistemini dengeleyici tedavilerle romatizmal hastalığı kökten yok edebilmemiz mümkün değil. Ama romatizmal hastalığı yapan faktörleri hastalık yapmayacak kadar geriletmemiz, hastayı o akut, o alevli romatizma halinden kurtarabilmemiz mümkün. Romatizma hastalığı alevlenmelerle ve sönmelerle geçer. Hastanın hayatının belli dönemleri alevlenmiştir, ağrıları şiddetlenmiştir, belli dönemlerinde sönmüştür.
Evet.
Ne yapıyoruz? Bir takım tedaviler, özellikle ozon tedavi, romatizmal hastalığı tedavi edilmek için uyguluyoruz. Özellikle akupunktur ve tabii ki bitkisel tedavilerle hastamızı rahatlatıyoruz.
Siz yapıyor musunuz ozon tedavisi hocam?
Yapıyorum efendim.
Evet.
Yapıyorum.
Hocamız gerçekten tıp fakültesi mezunu. Özel bir üniversitede akupunktur uzmanlığı eğitimi almış. Fitoterapi yani bitkilerle tedavi dalında Eczacılık Fakültesinden yüksek lisans derecesine sahip olan Doktor Ümit Aktaş hocamız gerçekten konunun çok hakimi.
Evet.
Onun için bize şimdi bir çay anlatacak.
Evet.
Bir zararı var mıdır hocam?
Şimdi burada
Kimler içemez? Önce onu söyleyelim.
her çayda onu vurgulayacağım. Bu çayda meyan kökü kullanacağız.
Evet.
Meyan kökü yüksek tansiyon hastaları için tansiyonu daha çok yükseltebilir. Onun için yüksek tansiyon hastası olanlar meyan kökü kullanmasınlar lütfen. Çaydaki diğer bitkileri kullanabilirler.
Güzel bilgi.
Şimdi burada amacımız ne? Bugün ne anlatacağız? Bugün şunu anlatacağız. Romatizma hastası olanlar doktora gitmeden, evde çok ilaç kullanmadan nasıl yapabilir de kendi kendilerine bir şifa bulabilirler? Tedavilerine katkıları olabilir, onu anlatacağız. Çünkü düzenli ve sürekli kullandığınız ağrı kesiciler bir süre sonra romatizmal iltihabı daha çok artırıyor. Yani siz ağrınız olduğu için ağrı kesici alıyorsunuz.
Evet.
Ağrınızı kesiyor ama romatizmal iltihabı artırıyor. Bu sefer daha çok ağrınız oluyor. Daha çok ağrınız olunca daha çok ağrı kesici, daha çok inflamasyon ve bu kısır döngüye giriyor.
Evet.
Daha az ağrı kesici almak için kendi kendinize evde ne yapabilirsiniz? Bugün onu anlatacağız.
Yani bu tedavilerinizi kesmeyeceksiniz. Yani onlara devam edip bunun da yanında yapılabilecek bir şey.
Aynen. Önemli olan daha az miktarda ilaç kullanmak. Esas olan bu.
Güzel.
Daha az miktarda ilaç kullanmak. Şimdi kaynar suyum var. Kaynar suyumu presime şöyle bir dolduruyorum.
Yaklaşık olarak bu presten 2 fincan çıkar. Bunu Esat'a da içiririz. Esat orada böyle yemek yapacağım diye telef oldu. <laughs> Esat bizim bitki çaylarını özlemiştir.
Daha önce program yapıyordunuz birlikte değil mi?
Evet. Esat'la birlikte program yaptık.
Çok şeker.
Şimdi meyan kökü koyuyorum. Meyan kökü aynı zamanda çok kuvvetli bir tatlandırıcıdır Derya Hanım.
Evet.
Şekerden daha kuvvetlidir. Üstelik şeker gibi zararları da yoktur. Kansere karşı bile etkilidir. Bağışıklık sistemini dengeler. Isırgan otu, kuru ısırgan otum var. Yaklaşık bir tatlı kaşığı bir fincan için ben şöyle döke saça göz kararı 2 tatlı kaşığı kadar koyuyorum.
Tamam olsun, dökülsün hocam, toplarız.
Şöyle karabiberim var.
Evet.
Tane karabiber yine
Kaç tane koyuyorsun?
aşağı yukarı bir tatlı kaşığı kadar. Tane karabiberi bol bol kullanın. İçinde piperisin maddesi var. Romatizmaya karşı çok etkili.
Aa.
Yine zencefilim var. Bakın bunun içinde aşağı yukarı 2 tatlı kaşığı kadar var. Ben bunun hepsini kullanacağım. Zencefil romatizmada yapacağım çayda son derece etkili. Aynı zamanda zencefil hem kansere karşı etkili hem de mide bulantılarına karşı etkili. Hem de çok kuvvetli mide bulantı önleyici. Üstelik yan etkisi yok zencefilin. Kolaylıkla hamile bayanlarda bile, mide bulantısı yaşayan hamile bayanlarda bile kullanılabilir zencefil.
Evet.
Ve kuşburnu var. Tokat dağlarından gelmiştir diye umuyorum. Benim annemin memleketinden, köyünden.
Evet. Tokat'a selamlar, saygılar.
Selamlar buradan Tokat'a ve şöyle presimi kapatıyorum. Şöyle bütün bitkiler ıslanacak şekilde indiriyorum. Tam indirmiyorum, biraz demlensin diye ağzı kapalı olarak bekleteceğim. Bunun özelliği bu çünkü bunlarda uçucu yağlar var. Uçucu yağ olan bütün çayları, bitkileri ağzı kapalı bekleteceğiz ki o yağlar uçup gitmesin. Adı üzerinde uçucu yağ uçarsa etkili maddesi olmaz çünkü. Bir 10 dakika kadar bekleteceğim. Bitkilerin aroması, lezzeti, şifası iyice suya geçecek ve ondan sonra da süzeceğim, içeceğim.
Evet. Siz farklı koydunuz bu.
Ters koydum ben presi.
Evet.
<laughs>
Pres ters, yani preste aşağıda kalacak şeyler.
Evet, aşağıda kalacaktı.
Şimdi dikkatlerden kaçmamıştır.
Ben hata yaptım. Evet.
Hayata diye söylemiyorum. Acaba öyle de bir kullanımı olabilir mi diye siz yaparken.
Yok, bu benim hatam oldu.
Ha, önemli değil.
Lafa daldım, presi ters kullandım.
Evet, presi açacağız, yani çıkartıp içine atacağız.
Evet, siz evde böyle yapmayın. Evet.
Presi şu seviyeye kadar indirip sonra basacağız.
Hı hı. Evet. Siz evde böyle yapmayın, benim gibi hata yapmayın, demlendirin, kullanın.
Evet evet. Yok, bir hata değil hocam.
Bunu tabii şey de yapabiliriz.
Aynı şey olacak yani sonuçta.
Ben artık bir kere böyle yaptım ya, artık çay süzgecinden geçirip de içebiliriz.
Tabii ki, tabii ki.
Evet, Esat'cığım lütfen çay süzgecinden geçir. <laughs>
Esat Bey, süzgece ihtiyacımız var bizim. Şimdi bir kere daha söyleyelim. Meyan kökü,
Evet. Isırganımız var.
ısırgan 2 tatlı kaşığı gibi, tane karabiber, zencefil ve kuşburnumuz var.
Hı hı. Tane karabiberimiz var. Evet. Hı hı. Zencefilimiz var. Kuşburnumuz var. Evet.
Süper bir çay oldu.
Kuşburnumuz var. Mükemmeldir. Lezzeti de çok güzeldir. Kokusu da çok güzeldir. Birazdan fincanımıza koyarız. Size ikram da ederim. Tadına bayılacaksınız bunun.
Evet. Peki şimdi grip salgınına gelmek istiyorum.
Evet.
Grip var.
Gribe karşı ne yapmalıyız? Sizin bu konudaki önerilerinizi dinlemek isteriz doğrusu.
Evet. Grip malum virüslerin yaptığı bir enfeksiyon. Virüslere karşı da elimizde öyle çok kuvvetli ilaçlar yok. Her ne kadar piyasada bir takım ilaçlar kullanılsa da bunlar öyle çok tedavi edici oranı yüksek olan ilaçlar değil. Öte yandan mevcut grip aşıları da şu anki grip enfeksiyonu salgınına karşı da öyle çok fazla aman aman koruyucu değil. 2 yaş altında güvenilirliği yok, 65 yaş üstünde de çok fazla korumuyor bizi. Onun için basitçe bağışıklığımızı güçlendirmemiz gerek. Peki nasıl güçlendireceğiz? Doğal formüllerle güçlendireceğiz ki virüsler bizde enfeksiyon yapmasın. Çok basit bir tarif vereceğim size. Gribe karşı atom içeceği koydum ben bunun adını. Bunu herkes evde kolaylıkla uygulayabilir. Çok basit bir uygulama. Şuradan ne yapalım? Ayağa mı kalkalım?
Bir dakika. Kalkalım, ben şunları şuraya koyayım.
Tamam. Şimdi bir kere bir mutfak robotu, bir rondo.
Evet.
Herkesin evinde kolaylıkla bulabileceği bir aparat. Bunu içine yine kuşburnum var. Pardon, yaban mersinim var. Çok özür diliyorum.
Tamam.
Yaban mersini koyuyorum. Yaban mersini çok önemli. Yaban mersiniyle muamele edeceğim bunu. Birazcık da kuşburnum var. Burada parçalanmış durumda.
Evet.
Kuşburnu koyuyorum. Ne kadar? Bir yemek kaşığı koymak yeterlidir. Portakal suyu koyuyorum. Şöyle dökmeden koyayım.
Evet.
Nar suyu koyuyorum. Bakın ne kadar güzel bir renk olacak bu. İçersin değil mi?
Ha, içersin.
Ah Esat, ah Esat.
Evet, evet.
Tabii ağzın tadını biliyorsun.
Evet, ve şey alabilir miyiz? Havlu kağıt alayım ben.
<laughs> Ve zencefil. Burada zencefilin tazesini kullanıyorum. Taze zencefille.
Ha, küçük küçük rendelemişler arkadaşlar.
Evet böyle. Arkadaşlar sağ olsun incecik kibrit çöpü gibi doğradılar onu. Tabii bizim rondomuz biraz ufak. Siz evde daha büyük bir rondoda yaparsanız daha pratik olacaktır. Ellerinize sağlık.
Estağfurullah.
Teşekkür ederim. Kapağını kapatacağız. Evet ve hafifçe bunları aman aman çok doldurduğumuz için.
Hayır, çok oldu. Suyu çok koydunuz hocam.
Evet, çok doldurduğumuz için.
Evet.
Bugün Esat pratik anlamda çok başarısızım. Yetiş Esat. <laughs>
Taşması iyidir hocam, bereket taşar.
Öyle mi? Aa, tamam.
Annem de böyle yaptırırdı, su falan taştı mı başınıza sürün bereket gelsin diye.
Bereketli oldu. Bereketli oldu. <laughs> Biraz daha alalım. Derya Hanım'ın elleri battı.
Evet, yok yok batsın. Ben çok alışkınım.
Yani burada esas olan şu.
Yani bunu vıcıklayacağız.
Ne yaptık? Bir rondodan geçireceğiz, parçalayacağız.
Evet.
Esas olan bu. Nar suyu, portakal suyu, kuşburnu, yaban mersini ve taze zencefili bir rondodan geçireceğiz, parçalayacağız. Bunların içindeki maddeler hem bol miktarda C vitamini içeriyor, hem antiviral etkiye sahip, hem de bağışıklık sistemimizi son derece güzel destekleyen maddeler.
Süper güzel.
Bunlar son derece güzel ama bugün böyle bir bizim rondomuz küçük olduğu için taştı.
Evet.
Esat diyor ki bu berekettir.
Aslında bu şeyde yapılacak. Ne, blender'da.
<laughs> Evet. Şöyle kuvvetli bir blenderda yapmak gerek.
Böyle daha uzun hani var ya makinaların, onlarda yapmak lazım.
Evet. Sanki milkshake yapar gibi karıştırmak gerekir.
Evet.
Evet.
Üçüncüye geçelim. Ben kağıtları matları da attım.
Geçelim.
Eklem ağrıları giderici yakı yapacaksınız hocam.
Ha, yakımız var.
Çok önemli.
Evet. Şimdi size bir yakı yapacağım.
Bu yakıyı yazın taze ısırgan otuyla yapabilirsiniz. Ben kış olduğu için size kuru ısırgan otunu kullanacağım. Kuru ısırgan otuyla yapacağım. Ama yazın taze ısırgan otuyla yapmak daha etkili olacaktır.
Hı hı.
Şimdi basitçe balım var. Ama balımı petek bal olarak kullanacağım. Petek balın peteğini de kullanacağım Derya Hanımcığım. Çünkü bu peteğindeki balın, tabii bunu arının yaptığını varsayıyoruz. Malum hani karakovan çok kıymetli.
Evet.
Burada şu peteğin üzerini kapatan tabaka propolis tabakası.
Evet.
Bu propolis tabakası arının bu balın akmasını engellemek için ürettiği tabaka. Fakat öte yandan bu propolis insanın bağışıklık sistemini en çok güçlendiren maddelerden bir tanesi.
Bugünlerde bunu çok duyuyoruz, duyar hale geldik.
Evet. Son derece etkili bir madde.
Evet.
Kanserde bile biz ilaç olarak kullanıyoruz bunu Derya Hanımcığım.
Yani biz eskiden hani bazıları sever bunu yer balın o peteğini.
Hı hı. Hı hı.
Ama bazıları da yemez ama aslında önemli.
Evet. Çok önemli. Karakovan bulmanız gerek ama çok önemli bu.
Hey.
Karakovan arayacağız, bulacağız. Isırganımız var yine.
Evet.
Isırgan romatizmada bir numaralı bitki. Bir yemek kaşığı kadar üzerine döküyorum. Karabiberim var, pul biberim, Arnavut biberi, acı biber.
Ne diyorsunuz?
Yine bir yemek kaşığı. Sever misiniz acıyı?
Yani o kadar evet.
Bayılırım ben acıya. Hele benim kızım Ece yemeklerin üzerine kıpkırmızı pul biber yapmadan yemiyor. Bir ara Esat'a yamaklık yapmıştı.
Güzel bir şey.
Evet.
Güzel bir şey. Evet.
Evet, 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 evet. Kesinlikle güzel bir şey. Bunların hepsini zencefilim var. Kırmızı acı biberim, pul biberim, Arnavut biberim var. Isırgan otum var. Bunların hepsini şöyle bir havanın, nesi denir buna Esat'cığım? Tokmağıyla.
Evet.
Havanın tokmağıyla, havan eli, bravo, çok güzel bir tabir.
Havaneli.
Mükemmel bir tabir. Havan eliyle çok güzel böyle yoğuruyorum. Bakın bunu bir macun haline getireceğim. Amacım bu. Yani bütün bitkiler birbirine karışacak. Balın da o bal mumu ve propolis ile birlikte bunlar bir öz, bir krem, bir macun haline gelecek.
Bunu bir küçük kavanozun içine koyabilir miyiz?
Tabii ki koyabilirsiniz ama taze taze hazırlamak çok daha mantıklı olacaktır.
Peki bu ne? Mesela dizde var, bilekte var, diyelim ki parmakta var.
Evet. Aynen. Nerede ağrınız var? Kaşıkla alacaksınız. Diyelim bileğinizde ağrı var. Buraya koyacaksınız bunu. Bir tülbentle şöyle bir saracaksınız.
Önce bir streçle sarsak.
Streçle de olabilir. Ben tülbenti her zaman tercih ederim.
Niye şey...
Sevmiyorum plastiği.
Ha, tamam, okey, oldu.
<laughs> Tülbenti tercih ediyorum.
Hani bulaşmasın gibi.
Pamuklu.
Tamam.
Bir 15 dakika kadar temas edecek, kalacak. Ondan sonra bir güzel duru suyla yıkayacaksınız. Bu kadar. Ilık suyla, duru suyla yıkayacaksınız. Sabah akşam bunu uygulayabilirsiniz. Ağrıyan eklemleriniz için son derece faydalı bir yakı yaptık size. Basit.
Hocam bir daha söyleyelim mi neler vardı?
Söyleyelim.
Petek bal.
Petekli balımız var.
Evet.
Bir yemek kaşığı kadar ısırgan otumuz var. Acı Arnavut biberimiz var. Zencefilimiz var. Bunların hepsini karıştırarak bir macun yapıyoruz. Şöyle bir havan eliyle, çok güzel tabir, havan eliyle şöyle döverek, bastırarak, bakın bir macun haline geldi zaten o.
Hı hı.
Bu macunu alacağız, ağrılı eklemimizin üzerine saracağız, 15 dakika kadar bekleteceğiz. Bu kadar. Son derece basit, son derece pratik.
Vallahi bunu çok sevdim. Çok pratik, çok kolay.
Evet. Evet.
Her evde de bulunabilecek bir şey.
Her evde bulunabilir, ucuz, pratik, kolay yapılabilir.
Çok güzel bir soru var.
Buyurun.
Bu grip içeceği yaptık, atom içeceği.
Evet.
Hamileler içebilir mi?
İçebilir efendim, hiçbir zararı yok.
Hiçbir zarar yok. İçinde ne vardı?
Hiçbir zararı yok.
Portakal suyu.
Yaban mersini, kuşburnu, nar suyu ve zencefil var.
Yok. Zencefili kullanabiliyor mu hamileler?
Hiçbir zarar yok. Zencefil özellikle güvenli çünkü hamilelerde bulantıyı da engelliyor zencefil. Hamilelik bulantısına karşı zencefil çayları son derece etkili. Hatta hamilelik bulantısına karşı biz zencefil hapları bile verebiliyoruz. Son derece güvenli, içebilirler. Tabii burada şunu vurgulamak gerekir.
Güzel.
Hiçbir maddeyi faydalı diye abartmamak gerekir. Kararında bırakmalıyız.
İşte bu.
Esas olan budur.
İşte bütün bu anlattıklarımızda hani bütün kanallarda aşağı yukarı anlatılıyor. Bu tür siz de gidiyorsunuz başka kanallara.
Hı hı. Öyle.
Anlatılıyor. Burada önemli olan hakikaten o şeyi bilmek.
Evet, kararında bırakacaksın.
Dozu bilmek. Doz.
Aynen.
Doz aşımı olmaması lazım.
Zehir dozdadır diyor.
Evet, doğru.
Zehir dozdadır çünkü doz çok önemli. Şimdi sudan örnek verelim. Su olmadan yaşayamayız.
Evet.
Ama bir saatte bir damacana su içersek zehirlenir ölürüz. Su bile insanı öldürebilir, zehirleyebilir.
Vallahi çok aynen.
Onun için herhangi bir madde efendim faydalıymış deyip bir kilo tüketirseniz son derece tehlikeli.
Emziren anneleri sorayım, içebilirler.
Emziren anneler içebilir. Yine zencefil gaz giderici bir etkiye de sahiptir.
Evet.
Onlara özellikle rezeneyi tavsiye ediyorum.
Ama portakal burada gaz yapmaz mı anneye, bebeğe geçer mi orada?
Öte yandan zencefil gazı yok edeceği için faydalı olacaktır.
Evet.
Ama ben insanlara bunu ayrı bir içecek olarak tavsiye ediyorum. Fakat günlük hayatta, normal hayatta meyveyi suyunu çıkarmadan posasıyla yemeyi tavsiye ediyorum.
Evet.
O çok çok önemli. Portakal yerken bir de beyaz kısmı vardır ya, dış kabuğunun altında o beyaz kısmıyla birlikte yiyin lütfen.
Evet.
Özellikle sizin için şeker hastasınız, pektin içeriyor. Pektin, o beyaz kısımda bulunan pektin mükemmel.
Benim en bayıldığım şey desem çocukluğumdan beri kabukların içini çocukken hani böyle üçgen üçgen ayırırız ya portakalı.
Devam edin. Hı. Evet. Hı hı.
Ben bıçakla onları ya da kaşıkla böyle sıyırıp onu yemeyi severdim.
Çok güzel. İyi yapıyorsunuz.
Bak iyi geliyormuş.
Pektin son derece faydalı.
Yani bilmeden.
O çok önemli bir besin lifi ve kan şekerinin düşürülmesine yardımcı oluyor.
Hı hı.
Aynı zamanda zararlı kolesterolün düşürülmesine yardımcı oluyor. Bağırsakları çalıştırıyor. Dolayısıyla o beyaz kısmı heba etmemek gerek.
Evet, benim sorular yine şurada kaldı.
Hı hı.
Evde ekşi mayayı hocam anlatacağız.
Ekşi maya, evet.
Bu ekşi maya neye yarıyor?
Şimdi ekşi maya çok önemli. Ekşi maya neye yarıyor?
Neden ekşi maya yapıyoruz? Ben ekşi maya konusunda bilgili değilim.
Ben hastalarıma çok önemli iki tane maddeyi yasaklıyorum.
Buyurun.
Yasakladığım birinci madde şeker. Şeker insan sağlığı için zararlı. Şeker çok tehlikeli. Sakın ha sakın şeker tüketmeyin. Neden şeker zararlı? Çünkü şeker bağışıklık sistemimizi mahveden bir madde.
Bu hafta Dünya Kanser Haftası. Kanser artık iyileştirebildiğimiz bir hastalık ama Dünya Kanser Örgütü kanserlerin engellenebileceği fikri üzerinde bu sene çok duruyor. Kanserleri engellemek için yaşam tarzınızı ve beslenmenizi değiştirin diyor. Önerdiği ilk madde şeker hayatınızdan çıkarın, sigarayı hayatınızdan çıkarın, alkol hayatınızdan çıkarın. Şeker çok tehlikeli. Bir, şekeri yasaklıyorum. Yasakladığım ikinci madde hastalarıma hazır maya. Hazır mayaları hayatınızdan çıkarın. Biz gıda intolerans testi dediğimiz gıda testi yaptığımız hastaların %90'ından fazlasında hazır mayaya karşı intolerans yani tahammülsüzlük buluyoruz. Hazır mayalar insan vücudunda sindirilemiyor.
Nelerde var?
Nelerde var?
Nelerde var?
Bakın şu anda Esat bir hamur açıyor orada. Esat maya kullandın mı onda?
Ah Esat, ah. Maya kullanmaz mı gördüm ben.
<laughs>
Ya hocam ya, hep aynı şeyleri
<laughs>
Esat.
yaşıyoruz, farkında mısınız?
Ama nasıl yakalandın Esat?
Esas nelerde?
<laughs>
Ama böyle olmaz ya.
Peynirlerde var.
Peynirlerde var. Ekmekte var. Fırından aldığınız her üründe var.
Ekmekte var.
Her yerde var, evet.
Esat'ın yaptığı her hamur işinde var.
<laughs> Yok hocam.
Pastanelerin hepsinde var. Peki ne yapacağım? Hiç mi hamur işi tüketmeyeceğim? Esat hiç mi hamur işi yapmayacak şimdi? Olur mu öyle şey ya?
Olur mu?
Mutfaktan hamur işi çıkar mı? Yapacağız. Ama ekşi maya kullanacağız. Ekşi maya nedir?
Ev mayası yapacağız yani.
Ekşi maya ev mayasıdır.
Heh.
Eskiden hep ev mayası yapardık. Ama artık hazır mayalar çıktı ya, o yaş mayaları, kuru mayaları alıyoruz ya marketten. Bitti, ev mayasını bilen kalmadı. Ben ne zaman bir konferans versem soruyorum, ekşi maya yapmayı kaç kişi biliyor diyorum. İşte içeride 300 kişi varsa 3 kişi anca el kaldırıyor. Halbuki ekşi maya çok basit bir maya. Evde kolayca yapılabilecek bir maya. Hazır mayalar insan vücudunda sindirilemiyor, bağırsak geçirgenliğini bozuyor ve insan vücudunda pek çok hastalığa sebep oluyor. Romatizmadan korunmak istiyorsanız hazır mayadan uzak durmalısınız. Hazır maya romatizmal hastalıkları artırıyor.
Yani hazır maya sadece yani evde yaptığımız yani aldığımız şeylerde esas ekmek.
Tabii, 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 tabii.
Bunların başında ekmek.
Ekmek. Ekmek artık ekşi maya yapılıyor. Çünkü talep arttı. Biz o kadar çok anlattık ki insanlar talep ediyor. Örneğin İstanbul Halk Ekmek ekşi maya ekmeği yapıyor. Pekala alıp yiyebiliriz. Çok kolay bulunuyor, ucuz. Fırınlar artık ekşi maya ekmeği yapıyor. Dolayısıyla ekşi maya son derece önemli. İsterseniz hemen basitçe bir ekşi mayamıza başlayalım.
Başlayalım. Yani bir yapacağımız hamur...
Ama bunu size emanet edeceğim. Bir günde olmayacak bu.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, bakarız gözümüz gibi hocam.
Bir günde olmayacak. Şimdi kavanozum var. Şöyle temiz bir kavanoz alıyorum. Bir bardak unum var. Ben evde her zaman tam buğday unu kullanıyorum.
Tamam.
Size de tam un kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü o kepeği ve ruşeymi son derece önemli. Tam buğday ununu bir bardak koydum.
Yani bunu pastalarımıza, hamur işlerimize, kurabiyelerimize hepsine kullanabiliriz.
Her şeye kullanabilirsiniz.
Gerçekten.
Ekmeğinize evde ekmek yapabilirsiniz.
Ya 10 kişiden kaç kişide maya intoleransı çıkıyordur hocam?
Pardon, bu sıcak su. Çok özür diliyorum.
10 kişiden kaç kişide?
10 kişiden 9'unda ben mayalara karşı tahammülsüzlük buluyorum.
Mayalara karşı hassasiyet.
Gıda testi yaptım. Bu benim kendi klinik tecrübem. Bir bardak da su koyuyorum. Bir bardak una, bir bardak su koydum.
Sonra bunu bir tahta kaşıkla karıştırıyorum.
Esat, siz bunu yapıyor musunuz şeylerde?
Tabii otellerde olsun, restoranlarda olsun. Şimdi hocamın da dediği gibi son yıllarda özellikle çok önem arz ediyor.
Değil mi? Çok da kıymetli.
Köylerde zaten ekmekler bu şekilde yapılıyor.
Tabii.
Evet.
Artık köylerde ekmek mi yapılıyor Esat'cığım?
Yo, yapılıyor hocam, hala var canım,
Maalesef,
Yok
var var.
maalesef bitti o iş.
yok, var var var, yapıyorlar.
<laughs>
Aha, o benim derdim.
Artık evlerde bile yapıyor hanımlar. Yalnız bu bizim için hocam, bizim ev hanımları için, bizim hanımlarımız, bu programı seyreden hanımlar, yani yemek yapmayı seven, kendi bir şeylerini yapan hanımlar.
Bunu teşvik etmek gerek. Hı hı. Hı hı.
Bu çok kıymetli bir bilgi şu verdiğiniz bilgi.
Çok kıymetli. Kesinlikle.
Hiç yapmadık bugüne kadar bunu bu programda.
Çünkü bana en çok gelen soru bu, biliyor musunuz? Ekşi mayamı nasıl yaparım sorusu.
Bir de sizin probiyotik olayınız.
Probiyotik tabii ki. Çünkü ekşi maya probiyotiktir.
Ben probiyotiğe şu anda çok dikkat ediyorum ve artık bebeklere bile probiyotik konusunu çok önemsiyorlar.
Bravo. Evet. Peki ben size şöyle bir uygulama anlatayım, ne kadar enteresan. Bebekler probiyotiklerini doğum kanalından geçerken annelerinden alıyorlar. Yani normal doğum esnasında.
Evet.
Anne karnındaki bebekte probiyotik yok. Steril, o amniyon sıvısının içinde, kesenin içinde gayet mutlu. Annesi ihtiyacı olan her şeyi veriyor. Doğum kanalından geçerken bebek probiyotikleri alsın diye annenin doğum kanalı bir ay öncesinden hazırlanmaya başlıyor. Yapı değişiyor. Oradaki probiyotiklerin yapısı değişiyor. Çocuk geçecek, bebek geçecek diye. Bebek geçerken bütün vücuduna ve ağzının içine annenin doğum kanalındaki annenin probiyotiklerini alıyor. Dışarıya çıktığı zaman o dış ortam, hastane ortamı zararlı bakterilerle dolu. O zararlı mikroplarla dolu ortama çıkmadan önce bir güzel korunma tabakasıyla kaplanıyor. Sezaryenle doğan çocuklar bunu alamıyor. Dış ortama çıktıklarında zararlı bakterilerle karşılaşıyorlar. Bu çocukların bunu alabilmesi için Avrupa ve Amerika'daki hastanelerde annenin doğum kanalına bir steril gazlı bez yerleştiriliyor. Bir saat bekletiliyor. Annenin probiyotiklerinin oraya geçmesi sağlanıyor. Bebek doğduğunda doğar doğmaz hemen o gazlı bezle bebeğin bütün vücudu ve ağzının içi temizleniyor, siliniyor.
Çok enteresan bilgi.
Probiyotik alsın diye.
Evet hocam, bunun şimdi sonucunu söyleyin.
Evet.
Kaç gün bekletiyoruz?
Sonucuna gelelim.
Ağzı açık, kapalı.
Bir bulamaç haline geldi.
Evet.
Bunu en az 4-5 gün bekleteceğiz. Ama her gün birinci gün koyduğumun yarısı kadar un ve suyla besleyeceğiz. Yani 24 saat sonra bu bardağın yarısı kadar un koyacağız, yarısı kadar su koyacağız. 2-3 gün sonra üzerinde bir kabuk tabakası oluşacak. Onu alacağız, atacağız. Bu kabarmaya devam edecek. 4. 5. gün artık bu neredeyse kavanozun tamamını dolduran bir ekşi maya haline gelecek. Ve ondan sonra her hamur yoğuruşumuzda bu mayayı kullanacağız.
Bundan alacağız içine.
Evet.
Ben şimdi mutfakta Esad'a soracağım. Bu mayayı ne şekilde kullanacağız? Aynı öbürünü kullandığımız gibi mi kullanacağız diye.
Hı hı. Tabii. Kesinlikle.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yani 4-5 tane bir şey söylediniz ama çok önemli şeyler söylediniz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Maya olayı tahmin ediyorum seyircilerimizin de çok hoşuna gitti.
Evet. Çok önemli. Çok önemli.
Evet.
Bu duracak, sürekli biz onun üstüne ilave edeceğiz.
Evet. Yani bu benim size emanetim. Her gün birinci gün koyduğumun yarısı kadar un ve suyla besliyoruz.
Tamam. Nebiye orada onları çok da iyi takip eder.
Tamam. <laughs> Sonra da torununuza bu ekşi mayayı çoğaltacaksınız.
Nebiye sana emanet.
Amerika şu anda kendi devlet tarihinden daha eski ekşi mayalar saklıyor, biliyor musunuz?
Süper bilgi.
250 yıldan eski ekşi mayaları var.
Bir daha geldiğinizde yine konuşalım bu konuyu.
Hay hay, görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim hocam.
İyi yayınlar.
Saygılar. Hoşçakalın.
Esat'cığım kolay gelsin.
Hocam sevgiyle kalın.
Ay <laughs> ne diyorsun sen, neler yaptın?
Sağlıkla kalın. <laughs> Hocam harikadır.
Hocaya verme bunlardan.
<laughs>
İkram etmeyelim hocaya. Hocam sizinkini bekliyoruz, birkaç gün sonra yollarım ben size muayenehaneye.
Hocam 2 ay 7 hocam. Mutlaka hocam. Gerçekten hocamla program yaparken de probiyotik şeyler, yoğurtlar yaptık. Ondan sonra özel şeyler falan. Çok güzel programlar yaptık 2 ay boyunca.
Evet.
Tabii şimdi nasıl çevireyim Derya ablacığım? <laughs> Hazır mı ya şey?
Tamam, şimdi burada yap.